İnşallah orada hem kışlamızı yapacağız, alışveriş merkezinden toplantı salonlarına kadar, belki rezidans, otel vesaire. Değerli hey arkadaşlar, buradayız. Çok görkeldeyiz. Kesilen beş 10 tane ağaç meselesi değildir ideoloji. Doğayı ve çevreyi seviyorum ve bu dünyanın bizim olduğunu düşünüyorum. varsanız yapın. Biz kararı verdik. Verdiğimiz gibi bunu işleyeceğiz. Herhalde ben, ben, ben bunun ay, iznini gidip Birkaç tane çapurcunun o meydana gelir tahrif etmesine... Bu dünyanın bizim olduğunu düşünüyorum. O yüzden buradayım. Ben öğrenciyim. Toprağımıza, ağaçlarımıza sahip çıkmak istiyoruz. Ondan sonra özgürlüklerimize sahip çıkmak istiyoruz. Ben özgürüm ve bu yüzden buradayım. Ben yeşili seviyorum ve bu yüzden buradayım. Ben gayli, eşcinselle hiçbir şeye karşı değilim. Herkesin hayatına saygı gösteriyorum ve bu yüzden buradayım. Ben herkesin hayatına saygı gösteriyorum. Sağı, solu, Kürdü, Ermenisi, Alevisi hiçbir şey benim için önemli değil. Herkesin sadece özgür ve ferah içinde yaşamasını istiyorum. Bu yüzden buradayım. AKM e yıkılacak. Oraya da muhteşem bir opera binasını da...